Sevgili çocuklar merhaba. Bugün Türkçe dersimizde sizlerle ad isim bilgisini öğreneceğiz. Örneklerle başlayalım. Gelişen teknolojiyle görüntülü telefonlar üretildi. Derede kurbağalar, balıklar ve ördekler vardı. Sırasında bir tavşan oturuyordu. Yukarıdaki cümlelerde kırmızı renkle yazılan sözcükler canlı ve cansız varlıkları belirtmektedir. Canlı veya cansız varlıkları belirten sözcüklere ad, isim denir. Şimdi isimlerimizi üç grupta ele alacağız. Biz bugün birinci grubu öğrenmiş olacağız. Daha sonraki videolarımızda ikinci ve üçüncü grup adları da öğreneceğiz. Birinci grup adlarımızda varlıklara verilişine göre adlar, yani özel adlar ve tür adları, diğer ismiyle cins adlar bulunuyor. Diğer adların isimlerini söyleyelim. Varlıkların oluşuna göre adlar, somut adlar, madde adları, soyut adlar, mana adları. Varlıkların sayılarına göre adlar, tekil adlar, çoğul adlar ve topluluk adları. Şimdi biz birinci grup varlıklara verilişine göre adlarla başlayalım. Birincisi özel adlar. İpek senin kardeşin mi? Haftaya Mardin gezisine katılacağız. Burada İpek özel isim, Mardin özel isim. Şimdi özel isim ne demek? Bunun tanımını öğrenelim. Dünyada eşi benzeri olmayan, tek olan varlıklara verilen adlara özel adlar denir. Tekrar edelim. Dünyada eşi benzeri olmayan, tek olan varlıklara verilen adlara özel adlar denir. Başlıca özel adlar, kişi ad ve soyadları ile ünvan ve lakapları. Nevin Yanıt. Bakıyoruz. Nevin Yanıt. Nevin isminin baş harfi büyük, soy isminin baş harfi yine büyük yazılmış. Özel adlar büyük harfle başlıyordu. Doktor Cengiz. Doktor lakabı büyük harfle, Cengiz büyük harfle. Ali Bey. Ali ismi büyük harfle, lakabı büyük harfle. Sonra hayvanlara verilen adlar. Hayvanlar normalde e, köpek dediğimizde büyük harfle yazılmaz. Çünkü dünyada birden çok köpek var. Fakat bir tane sadece kendi köpeğimize verilen ad. Ona ne isim vermişiz? Boncuk ismini vermişiz. Bak, bakıyoruz, özel ad olduğu için büyük harfle başlamış. Sarman, duman gibi hayvanlara verilen adlar da özel adlardır. Ülke, millet, dil, din adları. Türkiye, Azeri, Müslümanlık, bunlar dünyada bir grup olduğu için, bir tane Türkiye olduğu için yine özel addır. Yine bir tane Azerbaycan olduğu için Azeri yine özel addır. Müslümanlık yine dünyada bir tane Müslümanlık dini olduğu için yine özel addır ve büyük harfle başlar. Kurum ve kuruluş adları. Hürriyet Lisesi. Kurum ve kuruluş adlarının baş harfleri yine büyük harfle başlar. Bunlar özel addır. Devlet Su İşleri yine büyük addır. Özel addır, büyük harfle başlar. Şehir, mahalle, cadde, sokak, dağ, deniz adları. Muş, özel ad. Güneş, Güneş Sokak, özel ad. Güneş dediğimizde özel ad değil fakat Güneş, Güneş Sokak dediğimizde özel addır. Hazar Denizi özel addır. Kitap, gazete, dergi adları. Pinokyo özel ad. Bilim Çocuk özel ad. Şimdi çoğul ekleri ler, lar hariç özel adlara gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılarak yazılır. Yapım eki li, lik, siz, ci ekleri ise ada birleşik yazılır. Şimdi ikincisi tür adlarıyla birinci grubumuzun ikinci başlığı tür adları yani cins adlarla devam edelim. Cins adların baş harfleri büyük harfle başlamaz diyerek başlıyoruz. Beden eğitimi dersinde eşofman giyeriz. Eşofman kelimesi baktığımızda bir isimdir fakat özel isim değil, tür adıdır, cins addır. Portakal. Burada büyük yazılmış ama cümle başı olduğu için büyük yazılmış. Portakal ve mandalina vitamin deposudur. Baktık, bu yine tür adıdır. Bu da mandalina da tür adıdır. Aynı türden, şimdi tanımımıza bakalım. Tür adları, cins adların tanımında aynı türden olan varlıklara verilen adlara tür adları, cins adlar denir. Örnek sorumuzu çözelim. Örnek soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel ad kullanılmamıştır diyor. Bakıyoruz. Cumhuriyet bize Atatürk'ün armağanıdır. Burada Cumhuriyet ve Atatürk özel addır, kullanılmış. Kedimiz Köpük dün gece evden kaçtı. Kedimiz, kedi dediğimizde özel ad değil fakat kediye verilen ad Köpük ismi nedir? Özel isimdir. Burada da özel isim var. Burada ne demiştik? Atatürk ve Cumhuriyet. Burada Köpük özel addır. Fakat C şıkkına baktığımızda geceleri yıldızları izlemek çok keyifli. Baktığımızda burada gece özel ad değil, yıldır, yıldız özel ad değil. Zaten başka da burada isim yok. Ee, cevabımız C şıkkı oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videomuzda Adların diğer gruplarıyla devam edeceğiz. Bu konuyla ilgili Damla Matematik kitabımızdan soru çözebiliriz, etkinlikleri tamamlayabiliriz.